Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Analiz dört dersinin altıncı hafta ders sunumuyla devam edeceğiz. Evet, öncelikle vektör değerli fonksiyonlarla başlıyoruz arkadaşlar. Vektör değerli fonksiyonlar dediğimiz fonksiyonlar R'nin bir alt kümesinde tanımlı ve R'nde değerler alıyor. N boyutlu Öklidyen uzayda değer alan fonksiyonlara vektör değerli fonksiyonlar diyoruz. Özel olarak uğraşacağımız durum n'nin üç olduğu durum. Yani fonksiyonumuzun değerleri R küpte. Bu fonksiyonları arkadaşlar şu şekilde vektör notasyonu ile gösterebiliyoruz. Yani fonksiyonumuzun x bileşeni, y bileşeni, z bileşeni. Gördüğünüz gibi her bir bileşen t değişkenine bağlı. Evet, f fonksiyonunun görüntü kümesine R'nin üzerinde bir eğri diyeceğiz. Ee, ve f fonksiyonu bu eğrinin bir parametriz-, parametrizasyonu olarak adlandırılacak. Evet, e, buraya küçük bir şekil çizdim. Burada e, vektör değerli fonksiyonun nasıl davrandığını görebiliriz. E, ve fonksiyonumuz e, reel e, sayı ekseninden bir t de-, değerini alıyor ve bunu e, F T vektörüne götürüyor arkadaşlar. E, bu F T vektörlerinin oluşturduğu e, kümede bir eğriyi tanımlıyor. Evet, e, normal fonksiyonlarda olduğu gibi e, vektör değerli fonksiyonlarda da tanım kümesi konvansiyonumuz e, fonksiyonun kuralının geçerli olduğu tüm t değerleri. Mesela burada F t'nin tanım kümesini bulmak için buradaki her bir ifadenin tanımlı olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ln t'nin tanımlı olduğu kümeye bakacak olursak e, t'nin sıfırdan büyük veya e, t'nin sıfırdan büyük olması gerekiyor. E üzeri t'nin tanımlı olması için e üzeri t her yerde tanımlı. Karekök bir eksi t karenin tanımlı olması için ise yazacak olursak bunun sıfırdan büyük eşit olması lazım. Karekökün e, içinin negatif olmaması lazım. Dolayısıyla e, t'nin buradan e, eksi bir ile artı bir arasında olması gerektiğini görüyoruz. Evet, bu üç kümenin, yani her bir fonksiyonun tanımlı olması demek üç kümenin e, kesişim kümesine bakıyoruz arkadaşlar. Kesişim kümesi ne oluyor burada? E, t'nin sıfırdan büyük olması gerekiyor ve t'nin birden küçük veya eşit olması gerekiyor. Dolayısıyla burada yazılan ifadeyi bulmuş oluyoruz. Evet, ikinci örneğimizde bu sefer e, e, vektör fonksiyonumuz e, tek e, reel sayılardan e, r kareye yani düzleme tanımlı. E, bu sefer e, x bileşeni kosinüs t, y bileşeni sinüs t olan e, fonksiyon bu. Eğer bu fonksiyonu çizdirecek olursak arkadaşlar e, buradaki t değerlerini alıyor, buraya getiriyor. Mesela t eşittir sıfır noktasında, t eşittir sıfır noktasında e, t eşittir sıfır koyarsak kosinüs t bir, sinüs t sıfır, dolayısıyla buradaki noktaya gelmiş oluyoruz. E, t bu yönde artarken e, bu birim çember üzerinde e, gezen e, vektörleri elde ediyoruz arkadaşlar düzlem üzerinde. Dolayısıyla e, bu birim çemberin bir parametri, parametrizasyonunu vermiş oluyor bu vektör değerli fonksiyon. Evet, şimdi iki tane vektör değerli fonksiyonumuz varsa f ve g gibi bu vektör değerli fonksiyonların örneğin toplamını bu şekilde tanımlayabiliriz. Ee, örnek olarak şuraya bir örnek yazdım. Mesela ft fonksiyonu e, bir e, iki bileşenli bir vektör, gt fonksiyonu da iki bileşenli bir vektör. Bunları topladığımız zaman e, karşılıklı gelen bileşenlerini topluyoruz arkadaşlar. Önce i bileşenleri toplanıyor, sonra j bileşenleri toplanıyor. Benzer, benzer bir şekilde e, iki vektör değerli fonksiyonun e, farkını, e, vektör değerli fonksiyonun bir skalerle çarpımını, burada skaler dediğimiz skaler bir fonksiyon arkadaşlar. Mesela atıyorum e üzeri t fonksiyonuyla e, vektör değerli fonksiyonu çarpabiliriz. Bu durumda e üzeri t'yi vektör değerli fonksiyonun her bileşeniyle çarpıyoruz. Evet, de geçen dersimizde gördüğümüz iki tane işlem vardı. Bir tanesi iç çarpım, bir tanesi de vektörel çarpım. Bunları da e, tanım, tanımları hiç değişmeden aynı şekilde e, tanımlayabiliriz arkadaşlar. Son olarak da e, vektör değerli bir fonksiyonun e, skaler değerli bir fonksiyonla bileşkesini e, tanımlayabiliriz. Bunların hepsi normal olarak işliyor. İsterseniz en sonuncusuna da bir örnek vereyim. Örneğin e, şu örneğe bakalım. H T skaler değerli fonksiyonunu e üzeri t olarak aldık. E, F T de az önceki tanımlandığı gibi olsun. Bu iki fonksiyonun e, bileşkesini aldığımız zaman ne oluyor arkadaşlar? E üzeri t fonksiyonunu getiriyoruz. Burada t gördüğümüz yere yazıyoruz. Aynı şekilde burada t gördüğümüz yere yazıyoruz. Dolayısıyla bileşke fonksiyon bu şekilde tanımlanmış oluyor. Evet, e, vektör değerli fonksiyonlar için de e, limit kavramı geçerli arkadaşlar. E, ve limit kavramı normal tek değerli fonksiyonlarda olduğu gibi e, tanımlanıyor. E, biz bu derste bu tanımı çok fazla kullanmayacağız. Sadece buraya e, görmeniz için yazdım. Yani eğer t değerleri birbirine yakınsa F T ile L değerinin birbirine yakın olmasını istiyoruz. Bu limitin e, tanımı bu.
Ve e, çok kolay bir teorem sayesinde bunu da ispatını da yapmayacağız burada. E, mesela üç bileşenli bir e, vektör değerli bir fonksiyonumuz varsa bu fonksiyonun bir e, t sıfır noktasında limiti olması için e, her bir bileşenin o noktada t eşittir t sıfır noktasında limitlerinin var olması gerekiyor. E, bu ancak ve ancak bir koşul arkadaşlar. Evet, e, e, limit işlemiyle e, vektör değerli fonksiyonların çeşitli e, operasyonlar arasındaki ilişkiye bakalım. Örneğin iki vektör değerli fonksiyonun toplamını limitlerini bu şekilde ayırabiliyoruz arkadaşlar. E, aynı şekilde vektörel çarpmayı veya e, pardon iç çarpmayı ve veya vektörel çarpmayı da benzer bir şekilde limitleri parçalayabiliyoruz. E, eğer e, skalerle çarpmayı da aynı şekilde bu şekilde parçalayabiliyoruz. Yani bu tüm klasik limit kuralları e, geçerli arkadaşlar. Bunun ispatını istersek e, tanıma giderek yapabiliriz. İstersek de az önce bahsettiğim e, vektör değerli fonksiyonun bir noktada limiti olması için her bir bileşenin o noktada limiti olması gerektiği kuralından yararlanarak gösterebiliriz. Evet, limitten sonra ikinci e, gelen kavram süreklilik. E, eğer vektör değerli fonksiyonun bir noktada limiti o noktadaki değerine eşitse bu vektör değerli fonksiyonu o noktada sürekli fonksiyon diyoruz. Ee, eğer vektör değerli fonksiyon tanım kümesindeki her noktada sürekli ise bu sefer bu fonksiyona sürekli bir fonksiyon diyoruz sadece. Evet, aynı limitte olduğu gibi arkadaşlar ft fonksiyonunun sürekli olması için gerekli ve yeterli bir koşul. Buradaki her bir bileşeninin sürekli olması. Örnek olarak şu iki, de, iki bileşenli vektör fonksiyona bakalım. Bu fonksiyonun sürekli olması için evet, buradaki fonksiyonlar arkadaşlar tanımlandığı bölgelerde sürekli olan fonksiyonlar. Mesela şuraya yazalım. bir bölü kök t fonksiyonunun sürekli olması için karekökün hem tanımlı olması hem de t'nin sıfırdan büyük olması gerekiyor. Dolayısıyla burası t eşittir, t büyüktür sıfır için tanımlı. Burası t'nin eksi iki veya artı iki olmaması lazım. Yani paydanın sıfır olmaması lazım. Bunu da şöyle yazalım. Dolayısıyla bu iki, iki her ikisinin de ortak olarak tanımlı olduğu bölge arkadaşlar sıfır, iki, iki sonsuz aralıklarının birleşimi oluyor. Evet, e, limit, süreklilik, e, sırada ne var? Sırada tabii ki türev var arkadaşlar. Türevi de e, aynı şekilde tanımlıyoruz vektör değerli fonksiyonların.
Ve burada da şunu gösterebiliyoruz. Mesela üç bileşenli bir vektör fonksiyonumuz var. Bunun türetilebilir olması için her bir bileşenin türetilebilir olması gerekiyor ve bu durumda da vektör değerli fonksiyonun türevi bu şekilde ifade edilebiliyor arkadaşlar. Mesela bir örnek yazalım buraya. Eğer bu iki, iki vektör değer, iki değişkenli vektör fonksiyonumuz var. Bunun türevini aldığımız zaman tek yaptığımız buradaki birinci bileşenin türevini alıp buraya yazmak, ikinci bileşenin türevini alıp buraya yazmak. Ee, burada gene e, türevin e, birçok kuralı vektör değerli fonksiyonlar içinde çalışıyor. Mesela sabit değerli bir vektörümüz varsa, yani sabit bir vektörümüz varsa bunun türevi sıfır. E, skalerle sabit bir skalerimiz varsa bu sabit skaler e, dışarı çıkabiliyor. E, eğer burada değişken bir skalerimiz varsa vektör fonksiyonumuza çarpılmış, bu sefer e, Leibniz kuralı yani e, çarpım kuralı işliyor arkadaşlar. Benzer bir şey e, vektör e, iç çarpım için de geçerli. Kusura bakmayın. İç çarpımda da e, bu kural geçerli. Son olarak da vektör çarpması için de aynı şekilde e, aynı kural geçerli. Son olarak da bileşke fonksiyonun türevinin aldığımız zaman zincir kuralı geçerli arkadaşlar. Evet, sadece bir tanesinin ispatına bakalım. Mesela e, bu iç çarpım için iç çarpımın türevi e, Leibniz kuralının geçerli olduğunu göstermeye çalışalım. üç üç e, bileş, bileşenli bir vektör fonksiyon alıyoruz. İki tane vektör fonksiyon alıyoruz. U ve V vektör fonksiyonları. Bunların e, iç çarpımlarını yapıp türevini aldığımız zaman, e, iç çarpımları yaptığımız zaman bunu elde ediyoruz. Sonra t'ye göre türev alacağız arkadaşlar. Şu anda bunlar e, skaler değerli fonksiyonlar. Dolayısıyla e, Leibniz kuralı geçerli. Yani birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi. Benzer bir şey tüm değişkenler için geçerli. Tüm e, buradaki bileşenler için geçerli. Eğer buraya bakarsak arkadaşlar burası e, şöyle açık olarak yazalım isterseniz. E, şu iki fonksiyonun e, U bir dot, U iki prime, U üç prime ile V bir, V iki, V üçün e, e, iç çarpımına eşit. İkinci tarafta görüyorsunuz U bir, U iki, U üç ile V'lerin türevi yani V birin türevi, V ikinin türevi, V üçün türevinin iç çarpımına eşit arkadaşlar. Evet, şimdi parametrik eğrilerden bahsedelim. İlk örnekte bir eğri ile ilgili e, bir örnekten bahsetmiştik. E, gene vektör değerli bir fonksiyonumuz var. Bu sefer ismine R demişiz arkadaşlar. E, iki bileşenli bir vektör fonksiyonu alalım. Yani x ve y bileşenleri olsun. E, <clears throat> bu x ve y bileşenlerin türetilebilir olmasını istiyoruz. E, bu durumda R fonksiyonunun görüntü kümesine, yani şu şekilde yazılan görüntü kümesine e, Bir eğri diyeceğiz arkadaşlar. Ve e, bu vektör değerli fonksiyonun türevi olan şu fonksiyona ise bu vektörün teğet vektörü, bu e, eğrinin teğet vektörü diyeceğiz arkadaşlar. Burada örnek olarak çizmek gerekirse e, yani bu R e, vektör değerli e, fonksiyonu şu şekilde bir e, eğri tanımlamış arkadaşlar. E, her bir t değeri için böyle bir e, bu eğri üzerinde bir vektör elde ediyoruz. Ve e, o noktadaki türev bize bu e, eğrinin teğet vektörünü veriyor. Evet arkadaşlar, şu örne e, örneğe bakalım. E, vektör değerli fonksiyonumuzun bileşenleri t i artı t kare j, t de reel sayılar üzerinde. E, bunu şu şekilde çizebiliriz arkadaşlar. Yani her t için e, bu bir e, bize nokta veriyor. X ve Y bileşeni veriyor. Mesela t eşittir bir için bire bir noktasında değil mi? T eşittir bir koyarsak buraya bire bir elde ediyoruz. T eşittir iki koyduğumuz zaman ikiye dört elde ediyoruz. Bu şekilde baktığımız zaman aslında bu parabol üzerindeki, yani y eşittir x kare parabolü üzerindeki e, noktaları bize verecek. Bunu şu şekilde de görebiliriz. <clears throat> Eğer x yerine t, y yerine t kare yazarsak, t'yi elimine edersek arkadaşlar, yani y burada x'in e, karesi olduğunu görüyoruz değil mi? T kare, yani y t kare olduğu için x'in karesi. Dolayısıyla bu e, denklem, bu vektör değerli e, fonksiyonun görüntüsü aslında y eşittir x kare e, parabolünün bir parametrizasyonu arkadaşlar. E, burada teğet vektörünü de bulabiliriz. Teğet vektörü ne oluyor? Türevini alacağız. E, t'nin türevi bir olduğu için bir i, t karenin türevi iki t olduğu için iki t j. Dolayısıyla bu bize her noktada bir teğet vektör veriyor. Mesela t eşittir t eşittir bir noktasında bakacak olursak bu bize x yönünde bir birim, y yönünde iki birim olan e, şu vektörü veriyor arkadaşlar. E, i artı iki j. Her noktada görüyorsunuz teğet vektörün e, büyüklüğü ve yönü farklı olacak arkadaşlar. Evet, e, az önceki örnekte de gördüğümüz gibi arkadaşlar aslında herhangi bir e, fonksiyonumuzun e, fonksiyon grafiği varsa bu şekilde, bu bir eğri. Bu eğriyi e, vektör değerli bir fonksiyonla parametrize etmek mümkün. Sadece yapmamız gereken şey t yerine x, de, e, x değişkeni yerine t yazmak, y değişkeni yerine de ft yazmak. E, t'ler değiştikçe görüyorsunuz bu eğri üzerindeki farklı noktaları elde edebiliyoruz. Ama biliyoruz ki e, yani e, düzlem üzerindeki her eğri bir fonksiyonun grafiği değil. Mesela bir çember değil mi arkadaşlar? Çemberi e, bir fonksiyonun grafiği olmadığını biliyoruz. Şu şekilde bir çemberin. Neden? Çünkü e, aynı x değişkenine karşılık birden fazla y değişkeni geliyor. E, Evet, aslında çemberle ilgili dersimizin başında konuşmuştuk. Çemberi kosinüs t i artı sinüs t j vektör değerli fonksiyonuyla parametrize edebileceğimizi görmüştük. Ee, aslında e, yani herhangi bir eğriyi e, sonsuz farklı şekilde parametrize etmek mümkün. Mesela e, bu denklemler de aynı çemberi tanımlıyor arkadaşlar. E, sadece burada e, t değişkeni daha hızlı ilerliyor ama her t değeri için bu e, vektör değerli fonksiyon e, sürekli çember üzerindeki noktaları gösteriyor. Evet, son olarak da arkadaşlar e, şu vektör değerli fonksiyona bakalım. üç değişkenli, üç bileşenli, kusura bakmayın. E, X bileşeni kosinüs t, Y bileşeni sinüs t, e, Z bileşeni t. E, Bu vektör fonksiyon arkadaşlar e, bir helis tanımlıyor bu şekilde. Yani X ve Y aslında bir çember üzerinde gidiyor gibi ama T bileşeni, Z bileşeni giderek artıyor ve bu sefer yani yukarı doğru bu çıkıyor. Yani burada şu, şu yön arkadaşlar, şu yön Z yönü, şu iki yön ise X ve Y yönü arkadaşlar. Evet. Evet, şimdi bir eğriyi tanımlamamızın bir diğer yolu ise eğriyi iki değişkenli reel değerli bir fonksiyonun seviye eğrisi olarak tanımlamak. E, seviye eğrisi dediğimiz şey arkadaşlar, e, iki değerli değişkenli bir fonksiyon olsun. E, K'da bir sabit sayı olsun. E, f fonksiyonunun sabit e, k sayısına eşit olduğu x, y noktalarına bu fonksiyonun bir e, seviye kümesi diyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, eğer iki tane farklı değer alırsak K ve M değerleri birbirinden farklı. Bunların seviye kümeleri birbiriyle kesişimleri boş olacak arkadaşlar. Neden? Çünkü mesela K üç M beş olsun. Fonksiyonun üç aldığı değerlerle beş, fonksiyonun üç değerini aldığı x, y noktaları ile beş değerini aldığı x, y noktaları birbirinden farklı olacak. Dolayısıyla bunların kesişimleri boş olacak arkadaşlar. Şimdi burada önemli bir teoremimiz var. Bu teoremin ispatını yapmayacağız. Bu teorem daha önce gördüğümüz kapalı fonksiyon teoremine aslında dayanıyor. Bir seviye kümesinden herhangi bir x, y noktası aldığımızda eğer bu noktada fonksiyonumuzun gradyanı sıfır vektörü değilse arkadaşlar, bu x, y, x sıfır, y sıfır noktasının belli bir açık komşuluğunda bu seviye kümesinin bir eğri olarak ifade edilebildiğini görüyoruz arkadaşlar.
Evet, mesela birkaç örneğe bakalım. E, diyelim e, fonksiyonumuz e, x kare artı y kare fonksiyonu. E, iki değişkenli ve tek değerli fonksiyon. E, bunun seviye kümeleri, yani şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şuraya yazalım. E, x kare artı y karenin k'ya eşit olduğu x, y noktaları. Eğer k negatifse böyle bir x, y noktası bulamıyoruz. Dolayısıyla k sıfırdan küçük için bu boş bir küme. K eşittir sıfır için arkadaşlar bu küme görüyorsunuz x kare artı y kare eşittir sıfır demek x ve y'nin sıfır olması anlamına geliyor. Dolayısıyla bu sadece e, orijin noktası. K sıfırdan büyük ise bu e, x, y noktaları bize e, karekök k yarıçaplı ve orijin merkezli çemberleri veriyor arkadaşlar. Yani bunu çizecek olursak e, şöyle yapalım. Şu şekilde e, bize her bir k için e, kök k yarıçaplı çemberler geliyor. En içteki e, nokta ise k eşittir sıfıra karşılık geliyor arkadaşlar. K eşittir sıfır için tek bir nokta. E, K pozitif için ise böyle e, e, çemberler elde ediyoruz. Ve bu her bir çemberinde nasıl parametrize edileceğini biliyoruz arkadaşlar. E, e, K e, kök k yarıçaplı bir çemberi parametrize etmek için e, şu vektör değerli fonksiyondan faydalanabiliriz. Evet, görüyorsunuz e, x kare artı y kare fonksiyonunun gradyan vektörünü yazdığım zaman karşıma iki x y artı iki y j e, vektörü geliyor arkadaşlar. E, e, buranın sıfır, yani bu vektörün sıfırdan farklı olması için x ve y'nin e, aynı anda sıfır olmaması gerekiyor. Veya başka bir deyişle x ve y sıfırsa bu sıfır vektörü. Bu da az önceki teoreme göre bakın sıfır noktasında bir eğri elde etmiyoruz. Tek bir nokta elde ediyoruz. Ama e, x ve y'nin aynı anda sıfır olmadığı her noktada bir eğri elde ediyoruz. Yani seviye kümeleri bir eğri tarafından veriliyor arkadaşlar. Evet, e, bir diğer örnek olarak da x kare artı iki y kare fonksiyonuna bakalım. Aynı şekilde bunun da seviye kümeleri k negatif için boş. K eşittir için sadece orijin noktası. K sıfırdan büyük ise e, karşımıza bu sefer e, şu e, elips denklemi çıkıyor arkadaşlar. Elipsler çeşitli, her sıfırdan büyük k değeri için farklı bir elips değeri geliyor. E, benzer bir şekilde gradyanımız, e, eğer yaz, yazacak olursak gradyanımızı bu sefer e, iki x i artı dört y j fonksiyonu. Bunun da e, sıfır olmadığı yer, e, sıfır olduğu tek yer orijin. Dolayısıyla burada seviye eğrimiz tek bir noktaya dönüşüyor. Ama onun dışındaki her noktadan geçen bir seviye eğrimiz var arkadaşlar. E, bu elipsleri de parametrize etmek için buradaki vektör değerli fonksiyondan e, faydalanabiliriz.
Evet, e, seviye eğrilerini arkadaşlar e, şu şekilde düşünmek mümkün. Mesela burada e, iki değişkenli bir fonksiyonun grafiğini görüyoruz. İki değişkenli fonksiyonun bir grafiği e, üç boyutlu uzayda bir e, böyle bir yüzey veriyor arkadaşlar. E, peki bu vektör, e, bu e, de, fonksiyonun e, seviye eğrileri neyi veriyor arkadaşlar? Mesela bu fonksiyonun üçe eşit olduğu noktalar kümesi e, şu şekilde bir eğriyle benzer bir şekilde şu şekilde bir e, eğriyi tanımlıyor. Yani aslında e, seviye eğrileri dediğimiz şey e, bir çeşit e, izohipsleri andırıyor arkadaşlar. Yani fonksiyonun aynı yüksekliğe sahip olduğu nokta kümelerini e, anlatıyor bize. Evet, son olarak da e üzeri x artı iki y fonksiyonunun seviye eğrilerine bakalım. Ee, bunu bir k sabit sayısına eşitlersek, iki tarafın da ln'ini alırsak karşımıza böyle bir denklem geliyor. Ln küçük k ya da büyük k dersek arkadaşlar, e, seviye eğrilerimiz x artı iki y'nin sabit sayılara eşit olduğu e, eğriler. Bunlar da bildiğimiz gibi x y düzlemi üzerinde e, düz doğruları veriyor arkadaşlar şu şekilde. Hepsi birbirine paralel olan. Dolayısıyla bu her bir doğru üzerinde, e, şu şekildeki doğru üzerinde burada verilen fonksiyon aynı değeri alıyor. E, bunu nasıl, bu doğruyu parametrize etmek istersek ne yapabiliriz? E, y yerine t diyebiliriz. Y yerine t dersek burada x'i k eksi iki t olarak buluruz. Bunu da getirip burada vektör değerli fonksiyonumuzun içine yazarsak e, buradaki seviye eğrilerinin her bir k için parametrizasyonunu bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi önemli bir teoremimiz var. Seviye eğrileri te- teoremi. F e, iki değişkenli ve e, reel değerli bir e, türetilebilir bir fonksiyon olsun. E, C eğrisi e, F fonksiyonunun bir e, seviye eğrisi olsun arkadaşlar. E, bu durumda gradyan vektörü C eğrisine dik oluyor arkadaşlar. Tamam. E, bunun ispatını şu şekilde görebiliriz. Diyelim C eğrisinin bir parametrizasyonu verilmiş olsun. Şu şekilde. Eğer bunu getirip fonksiyondaki x ve y bileşenlerinin yerine yazarsam arkadaşlar, biliyorum ki t değiştikçe burası eğri üzerinde kalacağı için seviye eğrisi üzerinde aynı k değerine eşit olacak arkadaşlar. Dolayısıyla fonksiyon t değiştikçe fonksiyonun xt, y t'deki değeri aynı k değerine eşit olacak. Eğer şimdi her iki tarafın da t'ye göre türevini alırsak sağ tarafın türevi sıfır oluyor. Sol tarafın türevisi, türevi için ise e, zincir kuralını kullanacağız. Zincir kuralı bize şunu söylüyor. F'in x'e göre türevi çarpı x'in t'ye göre türevi artı f'in y'ye göre türevi çarpı y'nin t'ye göre türevi.
E, bunu da şu şekilde yazmak mümkün arkadaşlar. F'in gradyanı e, iç çarpım R'nin T'ye göre türevi. Dolayısıyla e, bu iki bu iç çarpımın sıfır olmuş olduğunu görüyoruz. İç çarpımın sıfır olması demek bu iki vektörün birbirine dik olması anlamına geliyor. Yani F'in gradyanı R'nin teğet vektörüne dik arkadaşlar. Yani T'nin, R'nin teğet vektörüne dik olması demek eğriye dik olması anlamına geliyor.
Evet, e, bir örnek olarak mesela e, x kare artı y kare fonksiyonunun e, seviye eğrilerini düşünelim arkadaşlar. Bu fonksiyonun seviye eğrileri e, bu şekilde iç içe geçmiş çemberler, değil mi? Her e, bunu k'ya eşitliyoruz, eşittir k diyoruz. E, her bir k değeri için e, bir çember buluyoruz. K eşittir sıfır değeri için ise orijini buluyoruz. Mesela x kare artı y karenin bire eşit olduğu e, birim çemberi düşünelim. Fonksiyonumuzun bir seviye eğrisi. Bu, bu eğri üzerinde fonksiyonumuz her zaman bir değerini alıyor. Buradan da görülebilir bu. E, fonksiyonumuzun gradyan vektörünü hesaplarsak arkadaşlar iki x y artı iki y j. E, mesela bunu farklı birkaç noktada hesaplayalım. bire sıfır noktasında iki i vektörü şu şekilde bir vektör. sıfıra bir noktasında iki j vektörü şu şekilde bir vektör. Görüyorsunuz her seferinde bulduğumuz değer fonksiyonun teğet e, eğrisine, yani teğet vektörüne, şu şekildeki teğet vektörüne e, dik oluyor arkadaşlar. Şu şekilde dik oluyor. Benzer bir şekilde herhangi bir x y noktası aldığımız zaman da fonksiyonun gradyan vektörüyle bu e, seviye eğrisinin teğet vektörü birbirine dik olacağını e, görebiliriz.